Sevgilim ben senin için endişeleniyorum. Adam şiddet yanlısı. Bu yaşa kadar gelmiş, medeniyetten nasibini alamamış.
Taylan tamam haklısın. Ama aynı şeyleri tekrar tekrar konuşmayalım lütfen. Ben gerçekten çok yoruldum.
Bunca olaydan sonra sadece haklısın mı diyorsun bana? Haklıyım tabii. Görmedin mi? Herkesin içinde beni öldürüyordu.
Taylan bak çok üzgünüm. Ama sen de beni anla ne olur. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Gerçekten çok utandım. Yani hiç hoş olmadı. Hiç.
Senin de gecen mahvoldu. Ben esas ona üzülüyorum.
Sen beni merak etme. Ben yarın bakarım bir çaresine.
Senin en doğrusunu yapacağından hiç şüphem yok. Gecemizi güzel noktalayalım. Feza Hanım'la konuştum. Hafta sonu sizin evde aile yemeği yiyeceğiz. Sakın başka plan yap. Babana ne kadar ciddi olduğumuzu göstermek istiyorum.
Tamam.
Seni seviyorum.
İyi geceler.
İyi geceler. Doğru yer, doğru zaman. Bravo Ati.
Efendim biz harika bir ekibiz.